Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci dönem ikinci yazılı soruları genellikle test şeklinde olduğu için bu yazılımızı sizler için test şeklinde hazırladık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız abone olursanız çok sevineceğim. Değerli öğrencilerim, yazılı sorularımıza geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yazılı sorularımızla ilgili videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden veya açıklamalar bölümündeki linklerden tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızdaki videolar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzdaki soruları görüyorsunuz. Önünüzden geçiyor. Öncelikle siz bu soruları kendiniz cevaplayın. Videomuzu durdurarak cevaplayın. Birazdan cevaplara geçtiğimiz zaman cevaplarımızla beraber bunları ne yapın? Karşılaştırın ve sonucunu görün arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videolarımızdaki sorular illa çıkacak diye bir garanti yok. Bunu belirteyim. Bazen arkadaşlar herhalde sadece bu sorulara hazırlanarak derse giriyorlar, yazılıya giriyorlar ve bazı sorular çıkmayınca, bazı farklı sorular çıkınca hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Arkadaşlar, bu sorularla beraber öğretmeninizin üstünde durduğu konulara, kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularına da çalışıyorsunuz. Yani bu sorulara çalışıyorsunuz. Öğretmeninizin dikkat ettiği şeylere çalışıyorsunuz. Dikkat çektiği şeylere çalışıyorsunuz ve kitabımızdaki ölçme değerlendirme sorularına çalışıyorsunuz. Ve bu üçünü bir araya getirerek yazılıya giriyorsunuz ve inşallah yüksek notlar alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar size ayrı bir tavsiyede sunmak istiyorum. Günü gününe ders çalışın. Yani yazılıya yakın bir süreçte evet bu videoları izleyerek belki başarı sağlayabilirsiniz ama uzun süreçte bunları ne yapacaksınız? Unutacaksınız. Bizim bu videolardaki amaçlarımızdan birisi de arkadaşlar sizlerin konuyu pekiştirmeniz ve konuyu öğrenmenizdir. Bu duygularla arkadaşlar gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum ve bu videolarımızı arkadaş çevrelerinizle de paylaşmanızı istiyorum. Bilgi paylaşa paylaşa çoğalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan cevaplara geçiyoruz ve ben görüntüyü alacağım. Sesli olarak konuyu ve yazılı sorularının cevaplarını vereceğim. Şimdi cevaplarımıza geçelim ve görüntüsüz olarak, sesli olarak devam edelim. Sizler de dikkatli bir şekilde cevaplarımıza bakın ve sizin verdiğiniz cevaplarla karşılaştırın. Başarılar diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sevgili arkadaşlar, gözlerinizden öpüyorum.
Evet, cevaplara geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, biraz önce soruları sizler de çözdünüz. Şimdi cevaplarınızla bizim cevaplarımızı karşılaştırıyorsunuz. Evet, birinci soruda arkadaşlar bir öncül verilmiş, bir filozof tanıtılmış ve bu verilen öncülde filozof tanıtıldıktan sonra soru şöyle geliyor. Buna göre metinde tanıtılan filozof aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, metinde erdemli hayatın ahlaki açıdan ideal olan devletten gerçekleşeceğini ileri süren, insanların kendi aralarında düzen kurmak için devleti oluşturduğunu, dolayısıyla ihtiyaçlarını da bu düzenin içinde giderdiğini belirten felsefecimiz ve El Medinetül Fazıla adlı eseriyle tanınan felsefecimiz Ceyhan seçeneğindeki Farabi'dir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Cevabımız Farabi arkadaşlar. Soru 2'ye geliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru 2'de de gene bir İslam filozofu ne yapılmış? Tanıtılmış arkadaşlar. Buna göre diyor metinde tanıtılan filozof aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? İbni Haldun'dur. Dikkat edin, Mukaddime adlı eseri meşhurdur arkadaşlar. İlk sosyolog, sosyoloji ilmini kuran olarak da bilinir arkadaşlar İbni Haldun. Dolayısıyla ona göre toplum insanların birbirine ihtiyaç duymalarından doğar. Güvenlik kaygıları nedeniyle kabileler arasında mücadele edildiğini ve sonuçta da bir kabilenin egemenliğiyle devletin kurulduğunu belirtir ve devletlerin doğup gelişip öldüğünü, yani yıkıldığını ifade etmiştir. Mukaddime eseriyle İslam felsefesinde devletle ilgili tartışmalarda öne çıkan önemli bir filozoftur sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana seçeneği İbni Haldun olacak. Üçüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda gene bir düşünürümüz, İslam düşünürümüz tanıtılıyor ve ismini soruyorlar arkadaşlar. Burada felsefe dinin getirmiş olduğu her şeyi inceler. Eğer araştırdığı şeyi algılayabiliyorsa iki algı, yani ikisinin algısı eşittir sözüyle Gazali'yi eleştiren ve inançsal olanın akılsal olduğunu savunan İslam düşünürüdür. Yaradan açık olarak var olan her şeyi akıl yoluyla değerlendirmeye insanları davet etmektedir. Dolayısıyla felsefenin dinle çatışmadığı, aksine uzlaşı içinde olduğu görüşündedir. Bu düşünürümüz arkadaşlar İslam düşünürü İbni Rüşd'tür. Ve dördüncü soru. Arkadaşlar dördüncü soruda faydacı bakış, eleştirel bakış, dogmatik bakış ve uzlaştırıcı bakış ve karşısında da tanımları verilmiş. Soru diyor ki yukarıda dört farklı bakış açısından iki görüşün açıklaması yanlış verilmiştir. Yani bu dört görüşten iki görüşün önündeki açıklamalar yanlış arkadaşlar. Diyor ki soru, hangi iki başlık yer değiştirirse, yani başlıkların yerini değiştirirsek hangi ikisi değiştirilirse bakış açılarının doğruluğu sağlanır arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ve üçüncü başlıkları, yani faydacı bakışı dogmatik bakışın yerine yazarsak, dogmatik bakışı da faydacı bakışın yerine yazarsak, yani yerlerini değiştirirsek sevgili arkadaşlar karşılarındaki açıklamalar doğru olacaktır. Dolayısıyla Bursa seçeneği 1 ila 3'ü değiştirirsek doğru olur sevgili öğrencilerimiz. Doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Ve geliyoruz 5. soruya. Aşağıda Roman rakamlarıyla verilen önermeleri harf ile verilen felsefi akım ve filozofların isimleriyle eşleştirerek doğru harfi parantez içine yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorunun aynısı ders kitabımızda mevcut. Orayla da çağrışım yapasınız diye bu soruyu aldım. Arkadaşlar sırasıyla birinci maddeye Ç seçeneği, ikinciye E seçeneği, üçüncüye D seçeneği, dördüncüye C seçeneği ve beşinciye B seçeneğini harfini getirirsek arkadaşlar doğru cevap yapacağız. Yani Ç, E, D, C, B yukarıdan aşağıya bu sıralamayı yaparsak doğru cevap vermiş olacağız. Ve soru 6'ya geliyoruz arkadaşlar. Soru 6'da diyor ki yukarıdaki filozofların hangileri Anadolu'nun batısında yaşamamıştır? Evet. Arkadaşlar Diyojen ve Lukianos Anadolu'nun batısında yaşamamışlar. Diğer felsefeciler Anadolu'nun batısında yaşamış. Biliyorsunuz Diyojen Sinop'ta yaşamış arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 2'yi burada işaretliyoruz. Yani Adana seçeneği doğru cevap. Sevgili arkadaşlar Laozi'nin düşüncesinde diyor evrendeki her türlü değişimin beslendiği sonsuz kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Adana seçeneğini işaretlersek doğru yapmış oluruz. Ve arkadaşlar 8. soruya geliyoruz. Bir öncül verilmiş. Yukarıda tanıtılan düşünürü diğer felsefecilerden farklı kılan en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Hipatia. Evet, bu düşünür Hipatia. Arkadaşlar Hipatia burada verilenlerden hareketle diğerlerinden farklı kılan özelliği döneminde yaşayan felsefecilerden kadın olmasıdır arkadaşlar. Hipatia o dönemde kadın bir felsefeci olarak ön plana çıkıyor. Soru 9'a gelelim. Arkadaşlar patristik dönem ve skolastik dönem diye iki dönem var. Yukarıdaki felsefi dönemler aşağıdaki hangi medeniyete ait dönemlerdir? Arkadaşlar bunlar Hristiyan felsefesine, Hristiyan medeniyetine ait dönemlerdir. Dolayısıyla Denizli seçeneğini burada işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten skolastik dediğimiz zaman hemen aklımıza ne yapmalı? Gelmeli ve patristik dönem, ikisi farklı farklı dönemler. Hristiyanlık felsefesi. Ve soru 10'a geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir öncül verilmiş. Hristiyanlık felsefesinde denmiş bu konunun işlendiği problem aşağıdakilerden hangisinde yer almaktadır? Okuyalım. Zihnin izlenimlerini kullanarak nesneler hakkında genel bilgiye ya da kavramlara ulaşılır. Bunlar aracılığıyla insan gerçekliğin evrensel bilgisini elde etmenin imkanı bulur. Hristiyanlık felsefesinde bu konunun işlendiği problem aşağıdakilerden hangisi? A. Tümeller problemidir arkadaşlar. Evet, Adana seçeneği tümeller problemi. Ve soru 11'e gelelim sevgili öğrencilerim. Boşluk doldurma sorusu ve şıklardaki hangisi bu boşluklara getirilirse doğru yapılmış olur diyor. Hristiyan felsefesinin ilk dönemi arkadaşlar patristik dönem olarak bilinir. Demek ki birinciye ne getireceğiz? Patristik. İslam coğrafyasında Bağdat'ta bulunan Beytül Hikme çeviri merkezlerinden birisidir arkadaşlar. Biliyorsunuz burada arkadaşlar o ilk çağ felsefecilerin eserleri ne yapılmıştı? İslam medeniyeti tarafından çevrilmişti. Bura neresidir? Beytül Hikme adı verilirdi bu merkezlere. Bu merkeze daha doğrusu öyle diyelim. Dolayısıyla Bursa seçeneğini ne yapmamız gerekir? İşaretlememiz gerekir. Soru 11'de arkadaşlar. Ve gelelim 12. soruya. Sevgili arkadaşlar 12. soruda bir metin verilmiş ve cümlelere ayrılmış ve denmiş ki bu metinden hareketle Farabi'nin insanın mutluluğunu ve erdemini bağladığı eylem, evet eylem aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar bu öncüle göre ve Farabi'ye göre insanın mutluluğunu ve erdemini sağlayan eylem akli seçimdir arkadaşlar. Akli seçim Farabi'ye göre insanın mutluluğunu ve erdemini bağladığı bir eylemdir. Dolayısıyla Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Doğru cevap Bursa seçeneği, akli seçim. Diğer sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Soru 13. Yukarıdaki düşünür ve filozoflardan hangisi 1500'lü yıllarda yaşamamıştır arkadaşlar? Bakalım. Montaigne, Bacon, Shakespeare, Galileo ve Machiavelli. Evet arkadaşlar, Machiavelli 1500'lü yıllarda yaşamamış. Dolayısıyla daha önceki yüzyıllarda yaşamış, yüzyılda yaşamış. Bundan dolayı Edirne seçeneği, yani 5. madde Machiavelli seçeneği doğru cevaptır sorumuza göre arkadaşlar. Arkadaşlar 14. sorumuza geliyoruz. Tüm felsefe tarihini etkileyen bu iki önemli felsefecinin etkisini 15-17. yüzyıl felsefesinde yakından görmek mümkündür diyerek arkadaşlar bir öncül paragraf verilmiş. Buna göre denmiş, metinde bahsedilen iki önemli felsefeci Aşağıdaki şıklardan hangisinde verilmiştir? Evet, Antik Yunan düşüncesinin hem orijinal hem de yeni yorumuyla tanışan Batı coğrafyası bu felsefecilerde oluşan düşünceler çerçevesinde hızla gelişir. Arkadaşlar bunlar Platon ve Aristoteles'tir. İslam dünyası biliyorsunuz Platon'a Eflatun da der arkadaşlar. O zaman Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Platon ve Aristoteles bütün felsefe tarihini ne yapmış? Etkilemiş iki önemli kişidir. Ve soru 15. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde modern düşüncenin skolastik düşünceden farkı verilmiştir arkadaşlar? Denizli seçeneğinde arkadaşlar doğa, deney ve akıl yoluyla ne yapılır? Açıklanır. Evet, doğa, deney ve akıl yoluyla açıklanır. Sevgili arkadaşlar, bu modern düşüncenin skolastik düşünceden farklı olduğu bir yöndür. Ve soru 16 arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisi 15-17. Yüzyıl felsefi döneminin özelliklerinden değildir? Ceyhan seçeneği değildir arkadaşlar. Bilim ve felsefe dogmatik yargılar içerir. Hayır, bu dönemin felsefi döneminin özelliklerinden değil arkadaşlar. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da yaşamış ve en çok bilinen filozoflardan biri değildir? Descartes değildir arkadaşlar. Diyojen, Thales, Anaximenes, Herakleitos Anadolu'da yaşamıştır ama Descartes yaşamamıştır sevgili arkadaşlar. Ve soru 18. Bazı kaynaklara göre tarihin ilk filozofu ve bilim insanı olarak kabul edilen filozof aşağıdakilerden hangi şıkta doğru verilmiştir arkadaşlar? Bursa seçeneği Thales arkadaşlar. Tarihin ilk filozofu ve bilim adamı olarak Thales kabul edilmektedir. Soru 19'a geliyoruz sevgili arkadaşlar. Milet'te, evet, Milet'te yani Aydın Didim'de yaşamıştır. Bazı kaynaklara göre tarihin ilk filozofu ve bilim insanı olarak kabul edilir. Evrene yönelik açıklamasında maddeye dayalı bir ilke öne sürmüştür. Felsefe dışında matematik, geometri ve astronomi gibi alanlarda da ne yapmış? Çalışmalar yapmış. Güneş tutulmasını önceden tahmin ettiği söylenir. Geometride kendi ismiyle geçen teoremi, evet, yani Thales teoremini oluşturan da odur arkadaşlar. Burada Denizli seçeneğindeki Thales ne yapılmaktadır arkadaşlar? Tanıtılmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzla videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımızdaki videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. 11. sınıfa yönelik diğer yazılı sorularımız da arkadaşlar kanalımızda mevcut. Diğer sorularımızı da çözün. Bu arada birinci yazılı sorularımızı da çözerseniz daha iyi pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Gireceğiniz yazılılarda hepinize başarılar diliyorum. Hepinizin gözlerini öpüyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Öğretmeninizin dikkat çektiği konulara ve ders kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularına da bakmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.